İyi günlerde kullanırsın.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ne haber?
İyidir. Bursa olduğundan da küçük herhalde.
Herhalde. Kuzen? 7 aylık çatlama, aldım kaskını, geliyorum. Tamam. Tamam hadi. Bay bay. Öf.
Geçen gün kampüste gördüğüm kuzenim mi?
Ha evet.
O da mı motorcu?
Yok canım, o benden özendi, evde kaskla dolaşıyor. Ne yapacağız bilemiyoruz. Gülebildin. Ya biraz moralin bozuk gibi geldi de hani kötü bir günündesin zannettim. Neyse benim gitmem lazım. Hadi görüşürüz.
Bir saniye. Akşam bir şeyler yapsak mı ya? Kuzeninle falan yani. Ya tanışmış oluruz. Ya da rövanş yaparız belki.
Murat'cığım yenildin. Ha yenildin, bunu kabul et. Neden kabul edemiyorsun yenildiğini? Boran olduğun için mi?
İyi ki bir avans verdin değil mi? İyi ki yani.
Sen bana avans verdin.
Yani.
Ha anladım. Bana pek avans gibi gelmedi ya o. Ne yapacağız onu? Araşırız.
Peki.
Murat.
Bu kokuyu tüm ömrüm boyunca içime çekmek istiyorum. Benimle evlenir misin?
Bade!
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Karın da mı gelmiyor? Şuraya bak, saat kaç oldu? Böyle bekletiyorsunuz insanı sofrada.
Geliyor anne. Ne oldu artık yoklamada olanları mı atıyoruz fırçayı? Hiç gelmeyeceklere saklasak?
O zaman Murat niye gelmedi?
Anne gelirken baktım ama çıkmış galiba.
Galiba. Galiba artık haber vermek de yok. Artık haber vermek de yok. Geliyorum, gidiyorum. Kim kime dumdum oldunuz iyicene. Ben kendinize çeki düzen verin dedikçe. Ay.
Anne?
Ay.
Anne iyi misin?
Ay.
Arasana şu salağı. İlacını aldın mı anne? Heh, getirsinler mi?
Aldım, aldım. Aldım. Bir dizginleyin şu çocuğu canım. Bir dizginleyin şu çocuğu. Beni yüz göz etmeyin. İyicene gemi azıya aldı bu çocuk. Öf.
Ne oldu?
Ya motordadır herhalde, açmıyor. Ben birazdan yine ararım ama. Olur mu anne?
Selam.
Selam. Kuzenin yok mu?
Ha yok ya. Onun acil bir işi çıktı, gelemeyecek ama sana çok selam söyledi.
Aleykümselam. İyidir umarım inşallah ya. Bir şey yok değil mi?
Ya iyi, hiçbir şey yok. Kız arkadaş mevzuları. Anlatırım ben sana.
Tamam.
Ne yapalım, nereye gidelim, ben açım. Bir şeyler yiyelim mi?
Olur, gidelim. Tabii ki. Pardon.
Yok önemli.
Efendim abi.
Oğlum sen neredesin? Ha? Annem yemeği bekliyor. Telefonu da açmıyorsun zaten.
Abi arkadaşlarım diyorum, gelmeyeceğim ben bu gece.
Oğlum bu şimdi mi söylenir? Sen annemin huyunu bilmiyor musun? Bak zaten tansiyonu kötü. Şimdi gel akşam yine gidersin.
Abi arkadaşımlayım diyorum, idare et işte.
Oğlum başka zaman olsa idare ederim. Bak ama şimdi Faruk abim nerede yok. Kadın zaten gergin. Bir de sen germe şimdi. He, olur mu? Şimdi ben aşağı inip gelmiyor desem kadının kalbine iner. Hadi. Hadi bugünlük idare et oğlum hadi.
Tamam abicim, tamam. Geliyorum o zaman, tamam. Tamam. Seni Bursa'nın en güzel mutfağına götüreyim mi? Biraz kalabalık ama. Bir de herkes beni tanıyor.
Evden mi çağırdılar?
Ya annem biraz rahatsız. Gelmeyeceğim dedim, çok üzülmüş. Ya aklım kalır gitmezsem şimdi de. Ama misafiri çok sever ha. Gidelim bir sürpriz yapalım be.
Ya.
Ya bak pişman olmazsın. Bursa'nın en güzel mutfağı. Ciddi söylüyorum ya.
İyi tamam. En iyi mutfaklardan biri dedin. Beni can evimden vurdun şu anda. Hadi önden git bir kerelik madem. Hadi manzaranın tadını çıkar ya. Bir daha göremezsin.
Peki.